Değerli seyirciler, Doğru Adam Erdem'i gördüğünüzde bilin ki müthiş bir fırsat kampanyasıyla karşınıza gelmişiz demektir. Şimdi sevgili seyirciler, bugün Kanal 60 ekranında gerçekten müthiş bir fırsat kampanyasına hep birlikte imza atacağız. Hani derler ya, tatlı yiyelim tatlı konuşalım. Biz de o misal tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız sevgili seyirciler. Bakın masanın üzerinde kutular var. Hele şurada bakın tam parmağımla işaret ettiğim yerde böyle albenisi o kadar çok olan ki, yani inanın ki yememek için çok zor tutuyorum kendimi ama affınıza sığınarak belki biraz sonra bir tane tadına bakacağız sevgili seyirciler. Lokum var. Hatta lokumlar var sevgili seyirciler. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 hiç değil, 6 değil, 7 yine değil, 8 yine değil, 9 da hiç değil. Tam tamına 10 kilo lokumla geldik sevgili seyirciler. Bakın. Hani sayıyorlar ya 1 değil, 2 değil, 3 değil. Biz gerçekten 10 kilo lokumu sizlere çok cazip bir fiyata göndereceğiz. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Osmanlı'dan günümüze sevgili seyirciler, saraylarda zamanında padişahlar, sultanlar birbirlerine lokum ikram ederlerdi. Lokumsuz gün geçmezdi. Ve o dönemlerde sarayların en önemli tatlısı, ikram edilen tatlısı lokumdu sevgili seyirciler. Ta o günlerden günümüze gerçekten maneviyatı oldukça fazla olan bir gıdadır lokum. İşte biz de bugün siz sevgili seyircilerimize bakın ekranın altında yazan sipariş hattını arayan herkese isterlerse 10 kilo lokum, ama ben 10 kilo istemiyorum, ben biraz daha hani düşük alma imkanım var mı, daha az kilo alabilir miyim diye düşünenler varsa bakın burada görüyorsunuz iki tane kutu var. Her biri 5'er kiloluk. İsterseniz 1, 2, 3, 4, 5 tane küçük kutuda veya bu 5 kiloluk kutunun içinde veya dilerseniz o müthiş fırsat kampanyasıyla 10 tane ayrı şık kutusu içinde bu Osmanlı saray lokumlarından sizlere sipariş hattını arayan herkese kargo KDV dahil sevgili seyirciler 10 kilosunu 99 TL artı 11 TL'de tabii ki kargo parası içinde göndereceğiz. Bakın şöyle bir hesap yaptığımızda kargosu, KDV'si her şeyi dahil size 110 TL'ye gelecek. 99 TL, 11 TL'de kargosu içinde olduğunda 110 TL'ye 10 kilo lokumun sahibi olacaksınız sevgili seyirciler. Şimdi 5 kilo da gönderebiliriz. Ben 10 kilo istemiyorum, 5 kilo almak istiyorum diyen sevgili seyircilerimiz varsa 5 kilo lokum 49 TL, yine artı 11 TL kargosuyla sizlere 60 TL'ye gelecek. Yani kargosu, KDV'si her şey içinde 60 TL'ye 5 kilo lokuma sahip olacaksınız sevgili seyirciler. Bakın şimdi bugün bir lokumcuya gittiğinizi düşünelim. Burada müthiş bir fırsat kampanyasıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Bunun önemli altını çizmek istiyorum. Bugün bir lokumcuya gittiğinizde sıradan bir lokum almak isteseniz size 20 TL'den 25 TL'den aşağıya satmıyorlar. Hem de çoğu da sade. Biz size İçinde Antep fıstıklısı, normal fıstıklısı, güllüsü, kakaolu, çilekli, sade, portakallı hepsi içine harmanlanmış. Her biri karışık olarak paketlenmiş lokumlardan 10 kutu göndereceğiz sevgili seyirciler. Şimdi basit bir matematiksel hesap yaparsak, hani içinde hepsi karışık olmayan sadece sade lokumlu lokum almaya gittiğinizde 1 kilo lokumun 25 TL olduğunu düşünürsek, basit bir matematiksel hesapla 10 kilo lokumun 250 TL'ye geleceğini şöyle bir hesaplamış oluruz. Düşünün, bir de her biri içinde 7-8 çeşit ayrı karışık paketlenmiş lokumlardan bahsediyoruz. Ve bugün 10 kilo lokum aldığınızda bunun bir de taşıma derdi var. Ya aldım, çok güzel, hesaplı buldum, cazip buldum ama nasıl taşıyacağım bunu? Biz size Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Antalya'ya hiç önemli değil. Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın, sadece 11 TL kargo bedeliyle 10 kilo alırsanız 99 TL artı 11 TL kargo bedeliyle kapınıza kadar teslim edeceğiz sevgili seyirciler. Başka da bir tek kuruş para ödemeyeceksiniz. Şimdi taşıma derdiniz yok. Çok da cazip bir fiyata lokumlar gelmiş. Şimdi bu lokumun tadına bakmadan olmaz sevgili seyirciler. Bakın şöyle hemen önde bir tane kakaolu lokum var. Şöyle almak istiyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek azıcık ısırdım sevgili seyirciler. Gerçekten çok lezzetli. İnanın bu lokumu yiyince bir enerji doldu içime. Bıraksalar belki 2 saat 3 saat anlatabilirim. Ancak belli bir zamanımız var tabii ki, o zamana sığdırmamız gerekiyor. Ekranın altında yazan sipariş hattını arayan herkese 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil, 6 değil, 7 değil, 8 değil, 9 değil, 10 kilo. Tam tamına 10 kilo lokumu 11 TL'de kargo bedeliyle 110 TL'ye, kargosuz 99 TL, kargo bedeli dahil, hepsini biz açık ve şeffaf bir şekilde söylüyoruz. 110 TL'ye kapınıza kadar teslim edeceğiz. 5 kilo isterseniz 11 TL'de onun kargosu var. 49 TL artı 11 TL kargo bedeliyle 60 TL'ye gelecek. Kapınıza kadar teslim edeceğiz. Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın, hiç önemli değil. Kapınıza kadar teslim ve tek bir kuruş ödemeyeceksiniz. Alt banttaki telefon numaralarını arayarak hemen siparişinizi verin. Doğru Adam Erdem'den ve Kanal 60'tan sizlere müthiş bir fırsat kampanyası. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.